Diğer arkadaşlar ufak bir kesintilerden alıntılar yapıp olmayan şeyleri abartarak bir algı yönetimi peşindeler.
yedi yıldır mücadelesini veriyorum ben buranın. yedi yıldır mücadelesini veriyorum ben buranın. Büyükşehir'le bayağı yazışmalarım oldu ama size nasip. Biz ayağımızın altına hizmeti sunanı başımızda taşırız.
Eyvallah.
Biz ayağımızın altına hizmeti sunanı başımızda taşırız.
Eyvallah. Elektrik biliyorsunuz verilmeden kapatamıyoruz mecburen.
Onu bekliyorum.
SEDAŞ'la mecburen birlikte gitmek. SEDAŞ'ın işini yapıyorum sonuçta yani sorumluluğum olmadığı halde SEDAŞ'ın işini yapıyoruz ama.
Evet, biraz öyle oldu.
Büyükşehir'in yaptığı yürüyüş yolunu bir dolaştık. Neler var neler yok. Ee, sözüm ona yılbaşında bitecekti ama inşallah iki bin yirmi üçün yılbaşında biter herhalde. Ee, sahada gelirken incelediğimizde vatandaşımızın ciddi mağduriyetlerini gördük. Numara yirmi yıldır hiçbir şekilde dokunulmayan, hiçbir çivi çakılmayan, hiçbir noktasına el atılmayan yürüyüş yolunun bir yıldır çalışmalar sürüyor. Biz burada bir yıldır burayla alakalı negatif bir açıklama yapmadık. Hizmetten yana taraf olduk, destek olalım dedik ama maalesef ki bizim bu iyi niyetli yaklaşımlarımız bize düzgün bir şekilde iyi niyetli yaklaşılmamakta. Maalesef yapılan çalışmalar içler acısı. Görüntülerde de gözüküyor. Vatandaş mağdur. İnsanlar bu caddede alışverişini yapıyor, devlet dairelerine geliyor ama inanılmaz bir mağduriyet var.
Bizde özellikle yol kenarındaki e, beton e, babaların e, sürekli e, bir birçoğunun yıkılmış olduğunu, esnaf tarafından bu konuda çok ciddi şikayetler geldiğini, özellikle esnafın e, sabah saatlerinde e, malzeme alımı noktasında, yük alımı noktasında, ihtiyaçlarını karşılama noktasında e, trafikten kaynaklı ve bu yol kenarlarındaki babalardan kaynaklı çok ciddi sıkıntılar çektiğini gördük. Birçok noktalarda yine işçilikle alakalı ciddi sıkıntılar olduğunu, daha yeni yapılan bu kadar milyar, milyonlarca lira paranın harcandığı bir kent merkezinde çok ciddi eksiklikler olduğunu gözlemledik.
Hala bitmemiş, hala sanki on yıldır yapılmış da eskimiş gibi yıpranmış. Bütün bunlar milli servet. Yazık, şimdiden daha kırılmış, dökülmüş, deforme olmuş. Bununla alakalı çalışan sahadaki emekçi arkadaşlara kolaylıklar diledik. Hayırlı işler diledik ama E, bunun anlamda ciddi bir yönetim zafiyeti olduğunu da hep beraber görüyoruz.
Özellikle trafiğe e, kapalı olan bölgede vatandaşların sabah esnafın getirmiş olduğu malı boşaltmakla ilgili ciddi problemleri var. Dolayısıyla bu aktif caddeden öbür tarafa elle mallarını taşıyorlar. E, bu anlamda da ciddi bir problem var. Bunu da sorduk. Onlar nasıl istiyorlar şöyle taşırlar diye cevap aldık. O bölgelerde trafiğin yoğun çalıştığı bu bölgelerde e, şu anda birçok e, betonarme kaide yıkılmış durumda. Bu betonarme kaide aynı zamanda araçların çarpması sonucu ciddi miktarda araçlara tahribat veriyor. Ve bunların bütün sokaklarda örnekleri var.